111. Allah'a nankörlük etmeyin. Anın beni ki anayım sizi. Şükredin bana, sakın nankörlük etmeyin. Bakara Suresi 152. Ayet. İnsan kelimesi nisyan yani unutma kökünden gelmektedir. İnsanoğlu, yaratıcısının kendisine bahşetmiş olduğu sayısız nimet ve imkanı becerisi sayesinde elde ettiği zannına kapılmakta ve tüm bu nimet ve imkanın asıl sahibini unutmaktadır. Bu unutkanlığı ise kaçınılmaz olarak Allah'a karşı nankörlük yapmasını beraberinde getirmektedir. Ayetler, Allah nankörlük edenleri sevmez. 30. Sure 45. Ayet diye buyurmakta ve yine ayetlerde pek çok defa Yüce Allah'ın insanların emrine sunduğu sayısız nimet ve imkana dikkat çekilerek de insanlardan şükretmeleri beklenmektedir. Bu durum sadece kulun Allah'la olan ilişkisi noktasında değil, insanlar arası ilişkilerde de ortaya çıkmaktadır. Pek çok insan ihtiyaç duyduğu zamanlarda menfaatiyle çatışmadığı müddetçe diğer insanlarla iyi ilişkiler kurmakta, ancak dünyevi bir menfaatiyle çeliştiği noktada hemen nankörlük yapıp kendisine yapılan iyilikleri unutmaktadır. Ayetler insanın bu yönünü dikkate alarak uyarılarda bulunmakta ve Yüce Allah'a karşı yapılan nankörlüğün, nankörlüklerin en büyüğü olduğuna dikkat çekmektedir. Alacağı bir sonraki nefesini dahi Allah'a borçlu olan insan, Allah'ın kendisine sunmuş olduğu hayati nimetleri kullanmakta ama buna rağmen tüm bunları yaratan Yüce Allah'a karşı nankörlük yapmaktadır. Ayetlerde Rablerine nankörlük edenlerin amelleri fırtınalı bir günde rüzgarın tarumar ettiği küle benzer. Kazandıklarından hiçbir şey elde edemezler. İşte bu dönüşü olmayan sapıklığın ta kendisidir. 14. Sure 18. Ayet diye buyurulmakta ve Allah'a nankörlük edenlerin yapmış oldukları hayırlı işlerin nankörlükleri sebebiyle yok olup gideceğine vurgu yapılmaktadır. Ayet diye buyurulmakta ve Allah'a nankörlük edenlerin yapmış oldukları hayırlı işlerin nankörlükleri sebebiyle yok olup gideceğine vurgu yapılmaktadır. Gideceğine vurgu yapılmaktadır.